Şimdi San Francisco'ya vardım arkadaşlar. Tren istasyonundayım. Uçak tren istasyonundan bir durak geriye gittim. Burada arkadaşımın evini Uber'leyeceğim. Bir şey alacağım. Ondan sonra 1,5 saat ta eski okulumun yeşil alanına gideceğim ve orada yeşilliklerle bugün ilginç bir günü tecrübe edeceğim. Bugün 4/20, yani Nisan 20. Amerika'da tarihler ters olduğu için 4/20 gününde saat 4:20'de yakalayabilirsek 2 saatimiz var. Ama dediğim gibi yapacak şeylerimiz var. Bu gerçekten görülmesi gereken bir şey. Çok ilginç. Özellikle benim okulumda çok bir hippie kültürü olduğu için insanlar biraz takılıyor. Yani bunu size göstermek istedim. Aynı zamanda da geri geldim. Okuluma uzun zamandır gitmiyorum. San Francisco'dayım ve şans eseri bu tarihte buraya uçuyor oldum ve dedim ki neden bunu yapmayayım? Gideyim göreyim eski okulumu. O yüzden hadi bakalım. Şu aptal adam gelebilirse yarım saattir bekliyoruz. Uber. Hızlı dedik. Gelmiyor. Mühimmatları aldım. Arkadaşımın evinden çıktım. Ve şimdi bak tam 4:16'da, 4:15'te varacağım. Ama bu treni kaçırırsam, tren istasyonuna yürüyorum şimdi. Bir sonraki 20 dakika sonra. Yani o zaman kesin kaçırırız. Yine bir sürü insan olur orada. Hani sıkıntı olmaz. Takılırız, görürüz. Ama tam saat 4:20'de enteresan şeyler oluyor. Bunu göstermek istiyordum zaten. O yüzden umarım yakalarım. Burası bu arada San Francisco, yani Bay Area olarak biliniyor burası. Buranın suburbleri, yani şehir dışındaki böyle evler daha çok daha barışçıl bir hava var burada. Yani çok daha bana Kaliforniya'yı anımsatan. Yani ben Kaliforniya düşününce bunu düşünüyorum. Ama şehir falan filan. Yani ben şehirde yaşadığım için buradaki zamanında hep şehirde yaşadım ve hani evsizlik abi, her yer pis falan filan. Bu abi Kaliforniya dediğin budur. Hadi bakalım. Bir tane bira aldım. Sıkıntı yok. Bura BART. İşte istasyon böyle. Gideceğiz. Hiçbir şey çalışmıyor. Her zaman olduğu gibi. BART'tan nefret ediyorum. Ama başka alternatif de yok. BART. Bay Area Rapid Transport. Hiç rapid değil. Hep gecikiyor. Buna mı binecektik yoksa?
This is the last stop. Please remember to take your belongings when exiting the train.
Yo guys, J. Ari gave me a J.
Hey, what's his name though?
Spotify. My brother, Bora.
Yeah. Shout out Bora. Shout out Bora, man.
Shout out to him for graduating.
Hey, look. Congratulations on the next phase of your life. Make sure you make it make sense. And make sure you make it something that you love, like on a day-to-day basis. You feel me? Like something that you love and something that's going to enhance the legacy of your family.
Hell yeah, brother. Thank you. Evet. Burası Downtown Berkeley. Arkadaşlar, dediğim gibi Bay Area Rapid Transport hiç rapid değil. Çok yavaş.
O yüzden geç kaldık. Yani aslında doğru trene binmiş olmama rağmen geciktik ve kaçırabiliriz. Tehlikedeyiz. Yani 15 dakika yürümem gerekiyor ve şu an saat 4:15. Yani 10 dakikayla olayı kaçırıyor olabilirim. Koşsam mı? Bilmiyorum. Neyse. Trende de bayağı iyi bir tane adam. Yani evsiz tipi var böyle. Hani dışarıdan bakınca şeyde trende cigara yuvarlıyor yani adam. Anladın mı? Hani kimse gidip konuşmaz ama böyle ben gelip benim yanıma oturup konuşan insanlara iyi davranıyorum yani terslemiyorum hiçbir zaman. Adamla da konuştum. O da herhalde muhabbetimden hoşlandığı için bana bu muhabbetin sonunda bir hediye verdi. Videoda gördüğünüz gibi. Çok iyi oldu yani. Adamın yaptığı şey o şey tütün yaprağını, bir tane puroyu yırtıyor. İçindeki tütünü çıkarıyor. Tütün yaprağına brokoli sarıyor. Buna da Kaliforniya'da backwood derler. Çünkü backwood tobakkosuyla güzel oluyor bunu yapan insanlar. Ya da genel ismi de blunt'dır bunun. Hadi bakalım. Eski okulumuza geldik. Vay be, bayağı da özlemişim. Okulumun doğasını hep çok severdim. Bak, sakura ağacı bunlar. Bilmiyorum, Japonya'dan, Kore'den geldik. Ta dünyanın öbür ucuna aynı ağaçlar var. Doğası müthiştir yani bu okulun. İnsanları bir gariptir, öyle bilinir. Önümüzdeki insanlar gibi. Bak, çok fazla etrafa bakman gerekmiyor enteresan bir insanla karşılaşmak için. 4:21. Bu arada bu sadece bir tahmin. Yani ben kaç yıl önce mezun oldum? 2021. 25'teyiz yani 4 yıl önce. Daha o zamanlar yasallık masallık zaten de şeydi. Henüz kesin değildi. Ama inanılmaz doluydu. Ama 4 yıl içerisinde belki bir kural mı çıkarmışlardır bilmem ne. Bilmiyorum. Bakalım. Göreceğiz yani.
Name? There's no. Did you go murder? Murder.
Damn couch. Evet arkadaşlar, olay bu yani. Görüyorsunuz 5 yıl öncesine göre bayağı burayı doldurmuşlar. Şeyler, çadırlar madırlar yani full couch getirenler, kanepe getirenler falan var yani. Vay be. Şimdi bu bizim saat kulesiydi. Deminki alan orası. Ama buraya geldim çünkü burası fizik binası. Physics Building. Burada, buranın kütüphanesinde ne kadar vakitimiz geçti. Vay be. Nostalji. Burada bu genç havalı çocukları rahatsız etmek yerine bu matematik binasındaki şeye gideceğim. Balkona gideceğim. Buradan tüm manzara görünüyor. Eskiden de oraya giderdim. Şimdi de oraya gidiyorum. Yok, buraya şuradan gidiliyor. Vay be, nostalji. Ne zamanlardı. Ne kadar vakit geçirdik burada. Aslında şimdi aklıma geldi. Ta zamanında elektrikli longboard'umla üniversitede kaldığım evden gittiğim en uzak derse bir video çekmiştim. Longboard'la seyahatim her gün onu yapardım derse gitmek için. Onu da bu videoya ekleyebilirim. Tüm kampüsü gösteriyor. Şimdi buradan balkona gidelim.
Legs for days.
Arkadaşlar en son şunu söylemek istiyorum. Yani her şey aslında hayatta her zaman yolunda gidiyor. Yani insanlar diyor ki bazıları şanslıdır, bazıları şanssızdır falan. Bence sizin bakış açınızla alakalı. Bugün mesela tam saat 1'de indim. Saat 4'e zar zor yani tam dakik geldim buraya. Görüyorsunuz yani tren gecikti falan filan. Ondan sonra arkadaşımdan şey aldım. Joe aldım ama onun dibi bitmişti yani. Çok böyle iyi olmayacaktı. Ondan sonra trende bir tane adamla tanıştım ve bana rastgele şey verdi yani. Verdiği şey de bayağı fazla miktarda bir şey verdi yani. Hala da yakmadım bu arada. <laughs> Hani siz insanlara iyi davranırsanız evren de size bir şeyleri geri veriyor bence. Yani sonuç olarak bu bayramın diyelim 420 bayramının birazcık da anlamı bu. Yani sen insanlara iyi ol, insanlar da sana iyi olacak. Aldığından daha çok ver. Yani şimdi bu adama ben hiçbir şey vermedim ama sadece iyi bir konuşma verdim. Verebileceğim tek şeyi verdim. O da iyi bir konuşmaydı. Onu dinledim falan filan, muhabbet ettik. O da karşılığında bana verebileceği bir şey verdi. Onun da bundan 3 tanesi vardı. Dedi ki lan sen de al bunu dedi yani. Budur. Olay budur yani. Yoksa kafa bul şey yap falan değil. Bu bence bayramın anlamı bu. İnsanlar birbirine bir gün boyunca iyi davransın. Çok fazla kötülük düşünmesin. İnsan insana baktığı zaman default olarak varsayımı bu iyi bir insandır herhalde diye olsun bence. Ben böyle bir dünyada yaşamak istiyorum. Çoğu insan çünkü zaten aslında gerçekten iyi insan. Kötü insanlar nadir ama kötü insanın sana verebileceği hasarın tehlikesi ve kafanda hani onun etkisi çok daha yüksek olduğu için sen etraftaki kötü insan sayısını yüksek miktarda düşünüyorsun. Ama aslında kötü insan az ve sen Kötü bir insana bile aslında iyi davranırsan, evsiz bir insana falan filan. Evsiz bir insan mesela o kadar fazla terslenmiş, ötelenmiş ki aslında ona iyi davranan bir insan onun için o kadar nadir olunca o da sana aslında iyi davranıyor. Biliyor musun? Yani benim bakış açım bu şekilde aslında. Aynen.
Bu şu an gördüğünüz yol kampüsün güneyini belirleyen yol. Bundan sonrası kuzey, bundan sonrası yani kampüsün sınırı burası. Burada Telegraph sokağından da artık hani Berkeley şehrine doğru gitmeye başlıyorsun ama o sokak da bayağı zevklidir. Size orayı da göstereyim şimdi.
I don't know when it's gonna be red.
Bakın burada şimdi daha küçük bir Asyalı grup var. Onlar da dans ediyorlar. Ben de şimdi San Francisco'ya gideceğim. Arkadaşımla buluşmaya. Bu kadar yeter. Bak şeye gitmeye başlayınca, Berkeley şehrine girince üniversite şeyi biraz kayboluyor. Ama bura full yine üniversite öğrencileri. Bu mesela şey yurt. Ama burada artık böyle müstakil evler başlıyor. Ama onların içinde de öğrenci kalıyor genelde. Sadece birazcık daha burası artık şey, ne bileyim, o kadar böyle canlı kampüs şeyi değil. Ama çok güzel bir yer ya. Ben bu üniversiteyi çok severek gittim yani. Çiçekler, miçekler falan, doğası güzel yani. İnsanları ilginç yani. Herkesin, Berkeley'nin olayı biraz olur yani. Herkes ayrı bir kafada. Hippie mipi falan. O yüzden kampüs orada işte. O yüzden burada böyle 70'lerde çok fazla olaylar oluyordu falan yani. Biraz özgürlükçü bir okul. Ama o zaman özgürlükçüleriyle bu zaman özgürlükçüleri aynı değil zaten. Bu çiçek. Ha baksana sokağın ortasında büyüyor. Güzel bir yer yani. Neyse. Artık gidelim San Francisco'ya. Yeter o kadar.